Herkese merhabalar. Lan, bunun ne olduğunu bilmiyor musun? Ne olmuş yani? Bilmiyorum. Baksana kopuk kopuk. Böyle oyuncak mı olurmuş be? Aslında olur. Püh sana. Yumruğu yersin he. Bak bir daha beni kızdırma he. E, yanakları çok çirkin. Lan bak beni kızdırma. Bak. Kulağında yumruğu yersin ha. <laughs> Lan kulaktan yumruk mu olurmuş be? <laughs> Asıl şöyle yumruk olur. Lan bu nasıl yumruk ya? Çok yavaş. Püh! Bak. Böyle oyuncak olur işte ya. Olur, olur. Lan bu ne lan, beyaz tüylü falan. Bu sana çok benziyor. Evet benziyor, ne olmuş? E senin elbisen yok. Ne olmuş yani, ben kutup ayısıyım ya. E ne olmuş yani? Buna hiç benzemiyorsun çünkü kıyafeti yok. Ya ne olmuş dedim ya. Bak. Lan işte döverim seni böyle. O tamam, pes ediyorum. Böyle oyuncak olur, tamam tamam. <laughs>